Biraz az bilinen bir hastalıktan bahsetmek istiyorum. Distoni. Distoni nedir? Genellikle bu tanıyı koyduğumuz zaman hastalarımız şaşırıyor. Çünkü bu kelimeyi ilk defa duymuş oluyorlar. Distoni, tuttuğu vücut bölgesinde istem dışı kasılmalara neden olan ve şekil bozukluklarına neden olan bir hastalık. Bu tuttuğu bölgeye göre değişik belirtiler var. Mesela eğer boyun bölgesini tutuyorsa örneğin şu şekilde istem dışı kasılmalar ya da başın öne doğru ya da arkaya doğru kasılmaları. Eğer eli kolu tutuyorsa şu şekilde kasılmalar şeklinde ya da ayakta kasılmalar şeklinde kendini gösteren bir hastalık. En temel özelliği kişinin kontrolü dışında tutulan vücut bölgesindeki istem dışı kasılmalar. Bu kasılmalara işte bu şekil bozukluğu, bazen ağrılı tablolar eşlik edebiliyor ve son derece özürleyici bir rahatsızlık. Çünkü sürekli şu şekilde kasıldığınızı düşün ve toplum içerisinde çıkmakta büyük zorluk yaşayabiliyorsunuz. Sosyal açıdan izolasyona maruz kalabiliyor bu hastalarımız. Peki distoni nasıl tedavi edilir? Şimdi tedavide birçok yöntem var. Bunların başında ilaç tedavileri söz konusu. Tabii ki distoninin tuttuğu vücut bölgesi, yaygınlığı, tüm vücudumu tutuyor, sadece çok küçük bir bölgeyi mi tutuyor? Buna göre tedavi şekilleri değişmekte. Çocukluk çağından başladı, erişkinlik çağından başladı. Ona göre çok fazla tedavi seçeneği söz konusu. Ama bir distoni ne kadar lokalse, yani ne kadar sınırlı bölgedeyse o zaman daha çok botulin toksin yani botoks tedavisiyle ilerliyoruz. Ne kadar yaygınsa o zaman ya ilaç tedavisi ama onların başarısız olduğu durumlarda da beyin pili tedavisine yöneliyoruz. Beyin pili uygun hastada, distoni hastalarında, özellikle yaygın distonisi olan hastalarda son derece etkili bir tedavi. Çok dramatik bir etkisi var ve bu etki sürekli. Yani distoni hastalığında sağladığı belirti kontrolü, yani şikayetlerin kontrol altına alınması süreklilik sağlıyor. O yüzden uygun hastada, şiddetli distonisi olan hastalarda, tedavilerin yetersiz olduğu hastalarda beyin pili tedavisi çok çok önemli, kuvvetli bir tedavi seçeneği.